Bize faydası yok abi. Gitsin oraya gitsin abi, boş ver ya.
İnsanları hırsız ve sahtekar duruma düşürüyorlar.
Depoya çıkıyorum e, denizi görebilmek için.
O büyük feribotlar, yatlar gelsin buraya.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Giresun'da vatandaşlarla liman ticaretinin durumunu konuştuk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Limanla ilgili bir soru soracağım abi.
Ne?
Abi liman ticaretinden memnun musun?
Yok. Ee, özelleştirildi. O
Ne yapılmasını istersin?
özelleştirmeyi bırakması lazım hükümet, hükümetin.
Başka ya çözüm olarak ne bir özelleştirmek harici mesela devletleştirildi mesela. Ne yapılabilir mesela orada? Yani nasıl arttırılabilir?
Söyleyeyim.
Nasıl verim? Evet.
Bundan önce de bundan önce de şey oluyordu. Gemiler geliyor, para kazanılıyordu. Hepsi oluyordu. Gelen poli, politikacılar hep özelleştirdiler, iş bitti. Başka bir şey yok.
Bir çözüm önerim var mı? Şu anda haftalık ortalama iki gemi geliyor buraya.
Geliyor, iki tane geliyor ama. Ya niye sattı?
E niye mi özelleştirildi?
Tabii niye özelleştirdi?
O iç kısmını bilemiyorum.
Bu liman özelleştirilmeden önce kaç kişi çalışıyordu? yüz, yüz elli. Şimdi beş kişi mi, on kişi mi? yirmi olsan olacak.
Liman ticaretinden memnun musun?
Vallahi liman ticareti ben ya denizci olmama rağmen şu anda bilgim yok yani gerçekten.
Özelleştirdi. Tabii he, bu uzun.
Haftalık ortalama iki gemi geliyormuş buraya.
Az bir şey söyle.
Heh.
Dünya denizlerine de gitti bu.
Tamam abi, ben Giresun limanından bahsediyorum. Buralı olduğumuz için.
Ya anladım ben zaten tahmin ettim de ben şu anda o konuda hakikaten bilgim yok. Neden de? Zaten limana giriş de tabii ki yasaklandı, özelleştirildi. Yani o konuda bilgim yok yani.
Liman liman ticaretinden memnun musun onu soracağım.
Neden abi?
Liman ticaretinden.
Ne liman abi, iş yok ki ya. Biz iş bulamıyoruz.
Yok işte hani oranın durumundan memnun musun?
He. Yok abi ya, bırak alırsın buradan ya. Buraya bir iyi bir şey yapsınlar.
Ne yapsınlar abi?
Ne bileyim abi ya, eğlenceli bir şey yapsınlar ya. Bu Giresun bomboş. Hiçbir şey yok. Bir şey yapsınlar oraya yani.
Liman hep mi kaldıralım diye.
Kaldırsın, kalksın abi buradan ya. Ne gerek var?
Nereye taşısınlar?
Bize faydası yok abi. Gitsin oraya gitsin abi, boş ver ya. Giresun faydası yok buranın ya.
Ordu'nun limanı var kendine ait.
Alsın bir ne olsun abi ya. Bize sana yaramıyor ki bu.
Liman ticaretinden, buradaki limandan memnun musunuz?
Ben limanın o silolarından, o Berlin duvarı gibi olan kapatılmış halinden ve bu fuar binasından e, memnun değilim. Onların e, kaldırılması için de e, bayağı bir sosyal mücadele verdim. Onlardan rahatsızım. Yani ticari aktivite olarak yapılan bütün çalışmalar e, şehre bir katma değer sağlar. O ayrı şey ama ben E, o görüntüden siz memnun musunuz o görüntüden? Çirkin bir, ikincisi ise e, yani e, kamunun alanı olan o e, denize e, ulaşabilmeyi engelliyor o duvar. Yani kamu oraya ulaşamıyor. E, şey gibi, Berlin duvarı gibi, evet, parmaklıklarla kapalı işte. Biz orada büyüdük. Yani böyle dalıp çıkardık, serinlerdik yazın. Ve herkes aynı şeyi yapardı. Limana girerdik. E, ama şimdi limanı sadece şey, depoya çıkıyorum e, denizi görebilmek için. <laughs> Buradan baktığınızda görebiliyor musunuz denizi?
Yok, görünmüyor maalesef.
Denizi, yani denize en yakın şehir Giresun denizi göremiyor. Bu Giresun'a yapılan e, ihanetin bir sonucudur. Ben e, böyle bakıyorum. Böyle deyince de manzaracı olarak suçlandım. Yani bu bu bir yanlış. Bunun e, iktidarla, muhalefetle e, ve Giresun kamuoyuyla ben ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani toplumun tepki vermemesi, toplumun buna seyirci kalması. Hatta ben tişörtler bastırmıştım siloların kaldırılması için. İnsanlar bana şura mı diye soruyordu. Yani bu kadar duyarsızlaşmışız, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu çok yanlış bir şey. Yani Giresun kamuoyu, Giresun'un sürekli kaybeden o nostaljik mekanlarını, tarihsel mekanlarını, yakın tarihini, kültürel mekanlarını sadece izliyor. Yani sadece izliyor ve şöyle bir politika var genel anlamda toplumda. Benim yanlışım senin doğrundan iyidir. Bu alkışlanıyor. Yapılan her eylem, yani yıkıcı da olsa, şehre kayıp da ettirse alkışlanan böyle bir partisanlık var. Son kırk yılda, ama mikro daraltırsak biz son yirmi yılda iki AK Parti döneminde, iki C H P döneminde Giresun gerçekten sistematik olarak küçüldü, kötüleşti ve kendinden kaybetti.
Liman ticareti hakkında.
O ne? Ha, o arka.
Durumu hakkında. Evet.
Evet.
Nasıl, memnun musun orada?
Aa, idare eder, memnunuz ya.
Kaç gemi geldiğini biliyor musun aylık?
Bilmem kaç gemi geliyor.
Yaklaşık on beş yirmi ortalama.
Az geliyor ama. Niye o kadar az?
Ya ne yapılabilir?
Bence daha fazla getirsinler ya da eleman alsınlar işe, daha fazla gemi alsınlar yurt dışından.
Abi liman ticaretinden memnun musun?
Memnun değiliz.
Ne yapılmasını istersin?
Ya bura kalkması lazım.
Taşınması mı lazım, hep mi kalkması lazım?
Hep kalkması lazım. Bura görüntü biraz bozucu zaten. Görüntü olarak.
Ne yapılabilir oraya kaldırılıp?
Ya, limanlar güzel yani Giresun'da güzel şey olmuyor. Limanlar hep kapalı şu anda.
Ama orası yaklaşık bir üç yüz kişiye bir istihdam sağlıyor. O çıkan işçiler ne yapacak?
Ya başka yerlere şey yapacak, takviye yapacaklar.
Nereye mesela?
E, kurumlara, başka kurumlara şey yapacaklar.
Abi limanda dönen ticaret, deniz ticaretinden memnun musun?
Ha, buradaki limanda mı?
Evet.
Şu an memnun değilim.
Ne yapılabilir? Nasıl geliştirilebilir?
Burası abi Trabzon'dan elinden alınacak, Giresun'un vatandaşına verilecek liman. Özellik, öncelikle bu. Bundan sonra o yıktı siloları gelsin yerine koysun.
Burada da bir canlılık olsun. Öyle değil mi? Ben diyorum.
Başka ne yapılabilir?
Başka ne yapılabilir? Turizmi gelsin buraya. O büyük feribotlar, yat, yatlar gelsin buraya. Burada bizim yaylalarımız var. Bilmem nelerimiz var. Turlar çıksın. Onlar da gelsin bizim limanımıza. Bir tek buraya un, kepek, bulgur, tuğla mı gelecek? Ağaç mı gelecek? Tur da gelsin. O büyük yatlar İzmir limanlarına çekili. Bilmem Antalya limanlarına çekili. Ya buraya da çekilsin. Buradan da bizim yaylalarımız gelsin oranın yabancı vatandaşları. Olmaz mı?
Olur abi, neden olmasın? Çok çok da güzel olur.
Çok da güzel olur. Ve artı bak şuradan ara söyleyeyim. Ha bu ada başka bir ülkede olsa ya en azından şu yanımızdaki Trabzon'da olsa şu ada Paris yaparlardı ya. Ha bu bizim adamlarımız niye gidip de bu adayla ilgilenmiyorlar? Niye o adaya bir tur yapmıyorlar? Niye bir düzen yapmıyorlar o adaya? Bir güzellik yapsınlar, ışıklandırsınlar. Turlar çıksın. Adaya bir oturma kalkma eğlence yeri yapsınlar. İhtiyarlar gitsin, gençler gitsin. Nedir la bu? Böyle girmişler şeyin e, kabuğunun içine. Irganan yok. Ya bizim başka ne gelirimiz var? Bir fındığımız var, o da para etmiyor. Başka ne gelirimiz var? Hiçbir gelirimiz yok şu Giresun'un.
E, limanda bir ticaret var biliyorsun. Gemi geliyor, ürün getiriyor vesaire. Bu bu ticaretin yeterli olduğunu düşünüyor musun?
Evet. Ya ticaretin mi?
Evet. Liman ticaretinin. Öyle söyleyeyim.
Vallahi net olarak şimdi bilmedim, bir şey diyemem onun hakkında.
Fazlası olabilir mi? Fazlası olması için ne yapılabilir?
Fazlası olabilirse dernekler arası çalışsa olur, niye olmasın? Her şey olabilir.
Başka alternatif ne yapılabilir mesela liman için?
İstenirse. İlimanı için vallahi İlimanı mesela Arap, orada şeyde park da var herhalde İliman'ın.
Şey, otoparkı mı diyorsun?
He, var.
Ha var var, orası çalışıyor aktif.
Abi güzel para kazanıyor, niye? On numara para kazanıyor.
Yok, ben denizle alakalı sormuştum. Otopark başka. Bu başka bir konu.
He. Denizine alakalı vallahi orayı kaldırırlarsa oranın önü açık olur, deniz olur.
Nereyi kaldırmalarını istersin?
Orayı, he?
Nereyi?
Mesela daha az sanayilere kalkabilir.
Ya bunu limanı kaldırıp başka bir yere mi alalım diyorsun?
Olabilir. Olamaz diye bir şey yok. İsterlerse her şeyi yaparlar.
Anladım abi. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Vallahi ekleme, hani güzel çalışıldığı için olmayacak diye bir şey yoktur yani.
Evet.
Hani oraya gelenler koltuk için gelmiyorsa, hani bu işe onay verenler, şey verenler koltuk için gelmiyorsa, sağ koltuk için geliyorlar oraya. Koltuk için geliyor, çalışmak için gelmiyorlar. Hiçbiri gelmiyor. Ben emekliyim bak, yanlış anlama.
Evet.
Ona kadar konuşabilir miyim?
Tabii ki abi.
Ben bak e, dokuz yüz elli günde emekliyim. Aldığım yedi bin beş yüz lira. Şimdi üç bin beş yüz lira maaş alanlar da üç bin beş yüz lira maaş alıyordu mesela geçen sene. Ben altı bin yüz seksen alıyordum. Onunku da üç bin beş yüz oldu. Benimki de üç bin beş yüz. Ulan adam ben çalışmışım. dokuz bin yedi yüz elli gün prim ödemişim. Adamın iki katı prim ödemişim.
Bağkur'dan mı emeklisin?
Yok, özel sigortada.
Özel sigorta.
Özel.
Heh.
Özelden abi yirmi sekiz sene full çalışmışım.
Evet.
Hatta otuz yani bak yirmi sekiz sene full çalışmışım. O kadar prim günüm var. üç bin beş yüzde yaptı adam bu parayı. Ötekini de yaptı. E, ben, bu adalet bu abi. Şimdi ben emekliyim, rahatsızım mesela diyelim ameliyatlıyım falan. Nasıl çalışayım? Ben hani Cumhurbaşkanı da hem hem yayacağız değil mi bunu?
Yayınlayacağım, yayınlayacağım.
Yayınlayacağım tamam. Cumhurbaşkanımız da duysun bak. Duysun. Ya yedi bin beş yüzün kendi ki bak yedi bin beş yüz adam geçiremez. yedi bin beş yüzüne bir emekli geçebilir mi? Emekliye memurdan Çalışandan daha fazla vermesi lazım ki emekli ameliyatlı adam nasıl çalışsın? Bir evin kirası abi on milyar. En düşük bak. Tavuğun yatacağı yerde on milyar. on milyar alan yedi buçuğa nasıl geçinsin? Bu Cumhur, Cumhurbaşkanı bu duymuyor mu ya? Ha burada milletvekillerin hiçbiri duymuyor. M H P başkanı dedi ki M H P ben dedi asgari ücret vereceğim dedi. Şeye gittiler. Hepsi kendi adamları el kaldırdı. Meclis abi bunu açık el kaldırdı. Onun adamları vermez, el kaldırmasa geçmiyor meclisten. Ya senin sözün nerede kalıyor? Burada ben Giresun'da millete söz verdi bu. Vereceğim diye. Cumhurbaşkanı söz verdi. Hani nerede? Sorayım ben Cumhurbaşkanımıza hemen de duysun bak. Ben de Cumhurbaşkanı duy. İyi duy. on milyar ev kirası veren bir insan, on milyar ev kirası veren adam altmış yaştan sonra nasıl çalışsın? yedi bin beş yüz lira ne yesin, ne yesin? Çöp mü yesin? Çöp de inse yiyecek, hava yaprak inse yiyecek insan, emekliler şu anda bak. Cumhurbaşkanı bunu duysun.
Abi liman ticaretinden memnun musun?
Liman ticaretinin haberimiz yok ki bizim.
Şuradaki limandan haberin yok mu?
Ya var da na- nasıl memnun olacağım ki?
Yani yeterli mi? Az mı? Çok mu?
Neyi yeterli ama ben
Yani ticaret ki oradaki dönen ticaret, gemi sayısı.
oradaki gemi sayısı önceden çok fazla gemi geliyordu. Biz yukarıdan görüyorduk ama bu ara gemi gelmiyor. Herhalde Rusya, e, Ukrayna savaşından dolayı gemi gelmiyor, gelemiyor. Gelse bence yeterli olur.
Ne yapılabilir başka? Yani ora na, na.
Yap- yapılacak sadece ne? İşte Ukrayna ile veyahut da Rusya ile anlaşıp e, gemi ticaretinin e, açılması lazım. Gemi ticareti açıldığı zaman da zaten e, buradaki şeyler de çok ağır bir şekilde çalışır. Çünkü burada herhalde beş altı yüz kişi çalışıyormuş. Bu adamlar da işleri devam eder.
Evet, bir üç yüz dört yüz kişi var.
Yani onların da işleri devam eder. İnşallah.
Liman ticaretinden memnun musun abi? Buradaki limandan.
Kula kurban oldum. Ben onlara varmadım ya. Memnunum tabii.
Memnunsun.
Tabii.
Önceden daha hareketliydi diyordu vatandaşlar. Şimdi birazcık daha sakinmiş.
Önceden daha hareketliydi, şimdi söndü ama.
Evet.
Şimdi söndü.
Ne yapılabilir mesela hareketlenmesi için?
Ya. Vallahi ben bilemem. Ben yolun sonunu gözlüyorum. Benim işim bitik. Ondan sonra.
Öyle deme abi, daha gençsin sen.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Öyle dediğine de çok sevindim yani. Öyle işte.
Hissettiğin yaştasın sen. Sen boş ver gerçek yaşını. Ne hissediyorsun?
Öyle değil mi?
Kaç hissediyorsun kendini?
Kendim şu anda yetmiş yaşındayım ama
Gerçekten yetmiş yaşında mısın?
gerçekten yetmiş yaşındayım.
Hiç yetmiş, vallahi billahi yetmiş görünmüyorsun yani.
Yok, yetmiş yaşındayım da şimdi biraz ben şey yapıyorum.
Bir elli falan derdim ben, elli elli beş.
<laughs> Yok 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 yok. Gerçeği ben inkar edemem. Gerçek yetmiş. Ondan sonra.
Kaç hissediyorsun?
Ha, şimdi stresten uzak olacaksın. Yor, kendini yormayacaksın ondan sonra. Problemli işlere girmeyeceksin. Al kefil, ver kefil, bunları yapmayacaksın. Biz karınca kadarınca bunlardan kaçındık. İşte yetmişe geldik. Senin anlayacağın.
Giresun'da olan liman ticaretinden memnun musunuz?
Vallahi memnun değilim. Çünkü Eskiden liman deyince çok hoşumuza giderdi. Girerdik, çıkardık. Şimdi orada ne dolaplar dönüyor, ne giriyor, ne çıkıyor, kim geliyor, kim gidiyor hiçbir şeyden haberimiz yok. Perde örüldü böyle yeşil oraya. Bir cumhurbaşkanı gelecek diye bir perde örüldü. Bilmem bunu yayınlar mısınız?
Yayınlarız.
Bir perde örüldü oraya yeşillik amacıyla. E, kapatıldı. Oranın arkasında neler dönüyor, neler giriyor hiç haberimiz yok. Başka sorunuz?
Ne yapılabilir düzeltilmesi açısından?
Ya biz de görelim, halka açık olsun. Orada es- eskiden şenlik de yapılıyordu.
Evet.
İşte o zaman liman halka açık olurdu. Herkes girerdi çıkardı. Neden kapalıyor? Eğer bir limanımız varsa biz de görelim, değil mi?
Doğru.
Yani değil mi yani? Başka ne bileyim, halka açık güzel şeyler olabilir.